Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ülkemizde ve dünyada tarafsız medyum yorumları yapılan siteler oldukça azdır. Bu gibi siteler kesinlikle çıkar uğruna kurulmuş siteler olarak bilinmektedir. Bu yüzden bu gibi sitelere itibar etmemek kesinlikle sizin elinizdedir. Çünkü kurulan bu gibi siteler kendilerini övmek adına açılmış veya sahtekar olan medyumların kendi adlarına açmış olduğu sitelerdir ve yapılan yorumların tamamen hiçbiri organik değildir. Kişiler tarafından yapılmış olan bu yorumlar sırf medyumun işlem bağlaması amacıyla yapılmış siteler olarak bilinmektedir. Bu yüzden bu gibi sitelere itibar etmemeniz, kesinlikle karşınızdaki medyumu tanımak adına iyi bir şekilde araştırma yapmanız sizler için çok daha iyi olacaktır. Bunun için internet ortamında değil de çevrenizde bulunan insanlardan destek almanız veya işlem yaptırmış olan kişilerle birebir konuşmanız ve hangi işlemleri yaptırdığı konusunda nasıl bir yol izlendiği konusunda bilgiler edinmeniz sizler için çok daha iyi olacaktır. Tarafsız medyum yorumları ülkemizde kesinlikle çok daha kısıtlı bir şekilde yayınlanan web sitelerde bulunmaktadır. Bu gibi sitelerde kişiler tarafından saldırıya uğramakta ve siteler kapanmaktadır. Tarafsız medyumla çalışmak istiyorsanız ve gerçekten sorunlarınızdan kurtulmak istiyorsanız Medyum Burak Hoca'ya ulaşabilirsiniz.